Anlat bakalım galada neler yaşadın?
Ay galalar galalar. <laughs> İlk galamız tam bir galaydı bence yani.
Nasıldı? Güzeldi. Şarkı çok iyiydi.
Hangi şarkı?
Hangi ara düşündün de şarkı sözü yazdığında?
Ay düşünüyorum çünkü yani bir şey yapmam lazım. Hani bir şekilde bir yerden vurmam lazım. Dedim ki şarkıyla.
Vurmam lazım da, yani vurmak maksadıyla mı? Yoksa bir derdin olduğu için mi söyledin?
Yo, tamamen ş- yani şahsi fikrim, şahsi olarak vurmak için yaptım.
Hmm. Hedef belirledin yani.
Yani hedef değil ama üstüme gelindiği zaman ve gelin yani karşımdaki de benden çok iyi olmadığını düşündüğüm için beni eleştirebilecek şeyde olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de o bana gelirse ben ona daha fazla gideceğim. Bu böyle devam edecek.
Yok, onu gördük zaten. Ama böyle tatlı tatlı eğlenceli olur inşallah.
Aynen öyle. Eğlenceli olması için yaptım. Hani Hande Hanım da konuktu zaten onun şarkısıyla.
Güzeldi, çok şekerdi.
O şekilde.
Peki gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Hatice nerede ya?
Buradayım.
Aa.
<chuckles> Değil mi? Değişik oldu.
Mini etek görmeyince tanıyamadım Hatice.
Ya. Kendisi de bugün minileri giymiş maşallah.
<laughs>
Yakışmış olsun. <chuckles>
Yorum alalım.
Yorum. Şık, sade.
Bodrum'dayım yaz.
Şık, sade. Saçlarını sadece toplayabilirdin. Onun dışında güzel, şık.